Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir videomuzda yine birlikteyiz. Bugün ne yapacağız? Bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki bu elimizdeki ne? Evet, hadi başlıyoruz videomuza. Tenceremizi aldık. Evet arkadaşlar, şimdi ocağımızın altı kısık bir şekilde. Kameraman gel. Ocağımızın altı böyle kısık ateşte, şu şekil. Ocağa koyuyoruz tenceremizi. Ve bunun yanında altı yüz miligram suyumuzu boşaltıyoruz. altı yüz miligram suyumuzun üzerine bir yaklaşık on gram kadar tuzumuzu boşaltıyoruz. Bunun yanına yaklaşık bir beş gram kadar kırmızı toz biber. Kırmızı toz biber, evet. Bunun yanına e, tavuk baharatı diyoruz biz buna. Geçen gün de sucuğa koyduğumuz gibi, gördüğünüz gibi az bir şey de tavuk baharatı. Ve knor bulyon da koyabilirsiniz arkadaşlar bunun içerisine. Tekrar söylüyorum. Knor bulyon veya da tavuk baharatı. Evet, tekrar gördüğünüz gibi de bir yemek kaşığı, bir yemek kaşığı zeytinyağımızı görüyorsunuz. Bir yemek kaşığı dolusu zeytinyağımızı ve koyuyoruz. Koyduktan sonra bunları karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra altını bir miktar açtıktan sonra altını bir miktar açıyoruz. Karıştırıyoruz. Bu karıştırmaya yakın unu, unumuzu boşaltıyoruz. Bak bir e, iki yüz elli miligram kadar, iki yüz elli gram kadar bir unumuzu boşaltıyoruz. Evet, unumuzu boşalttıktan sonra hızlı bir şekilde bunu şimdi kavuracağız. Şimdi e, kimine göre, bardağının büyüklüğüne küçüklüğüne göre e, bununu bir miktar daha un ekleyebiliriz. Hafif bir bu piştiği zaman kulak memesi sertliğinde olacak. Bir kıvamında bir e, bebek maması gibi bir kıvamda, böyle muhallebi kıvamında bir bir el, elde etmiş olacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz, bunu iyice karıştıracağız. Hiç durmadan devamlı devamlı karıştıracağız. Devamlı karıştıracağız. Altını biraz kısıyoruz. Şimdi herkes et yemiyor olabilir. Et yemiyorsa bunun alternatifi olarak da ve de bulgur yemiyor olabilir. Bulgur yemiyorsa bunun alternatif olarak bunu çok basit bir şekilde evde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz yavaş yavaş pişiyor. Kıvamına geliyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bunu iyice hızlı bir şekilde böyle aynı mikserden çırpmış gibi böyle, evet, hamurumuz kıvamına yavaş yavaş geliyor arkadaşlar.
Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Hamur yavaş yavaş oluşuyor ve e, sertleşiyor da ayrıca. Hı hı. Tam istediğim kıvamı elde ediyorum. Şimdi merak edeceksiniz bu ne olacak? Hep birlikte görüyoruz arkadaşlar. Evet, karıştırma işlemi biraz eğer zorlaşırsa arkadaşlar tahta kaşıkla da böyle bu şekilde karıştırabiliriz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz bayağı bir kıvamını yavaş yavaş oluyor. Ama bayağı bir zor oluyor. Kuvvetli olmak <laughs> lazım burada açıkçası. Evet arkadaşlar, hamurumuz neredeyse tamamdır. Hamurumuzu böyle pişirdikten sonra şimdi kendisini biraz soğumaya alacağız. Evet, hamurumuz hazır sayılır. Bir yaklaşık nereden baksanız bir iki üç dakika içerisinde hazır oldu hamurumuz. Evet, hamurumuz hazır. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Ocaktan alıyoruz. Bu şekilde bir tur daha çevirerekten kendisini dibine tutmayacak bir şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi bir beş dakika kadar bunu dinlenmeye bırakacağız. Çünkü bir sıcaklığını atması için. Evet arkadaşlar. Ee, kıvamımızı, hamurumuzu dinlendirmek için böyle tabağımıza koyacağız. Tabağımızın böyle zeytinyağı koydum az bir şey. Şu şekilde her tarafını yağlıyorum. Bunu dinlensin. Üzerine örteceğiz şimdi kendisini. Kapatacağız haliyle. Evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde hamurumuz hazır oldu. Hamurumuzu bir beş on dakika kadar bir dinlendireceğiz. Bir hava alsın, kendine gelsin, kıvamına gelsin. Gördüğünüz gibi şu şekil. Evet, hamurumuz bu sırada e, içine koyacağımız Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurumuzu kendisine böyle dinlenmeye alıyoruz. Tabii ki daha önceden e, hazırlamış olduğum içi tavuk için gördüğüm tavuğu suda kaynattım, tuzlu sudan ve bunun için içini hazırlıyorum. Bir miktar kimyon, bir miktar az bir şey karabiber, az bir şey ve krem peynir arkadaşlar. Bir miktar da krem peynir. Bir miktar da krem peynir. Yaklaşık yüz gram kadar da bir krem peyniri alıyoruz. Bu içimizi karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi herkes et sevmeyebilir, ya tavuk da sevmeyebilir. Yani değişik değişik türlü türlü yiyeceklerimiz vardır. Bunun için düşündüm, taşındım nasıl bir tarif yapayım diye. Ben de sizlere bunu hazırlamayı düşündüm. Gördüğünüz gibi. Az bir şey de bir kaşık kadar da yine bu Knorr bulyon. Burada bu toz olarak satılıyor Knorr bulyon. Bu Brezilya'da tavuk baharatı diye geçiyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi az bir şey. Yani Knorr bulyonu Türkiye'de satılıyor mu bilmiyorum toz olarak. Burada biz bunu toz olarak bulabiliyoruz. Çok lezzetli. Benim çocuklarım bunları çok seviyor. Ee, zevkten yiyoruz. Gördüğünüz gibi. Tavuğumuz hafiften bir yapış yapış olacak bir şekilde olacak. Hatta yani bunun kıvam, bu krem peyniri kıvamına göre verebilirsiniz. Yani isteğinize göre biraz az biraz daha fazla koyabilirsiniz eğer isterseniz. Gördüğünüz gibi içimiz hazır. Şimdi hep birlikte evet bunu iyice karıştırdıktan sonra görüyor musunuz? Hafiften yapışkan bir hal olacak arkadaşlar. Ya bu tavuğunu bir gün önceden hazırlayabilirsiniz. Sabahtan hazırlayabilirsiniz. Yani bu biraz soğuk olması lazım. Tekrar söylüyorum, tavuğum kaynamış, haşlanmış tavuğumuz soğuk olması lazım. Evet, içimiz de hazır, dışı da hazır. Biraz sonra şimdi biz bunları hep birlikte doldurma işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, soğumaya aldığımız hamurumuz yaklaşık on dakika kadar bekledik. Hamurumuz ılıdı. Gördüğünüz gibi hamurumuzu şu şekilde açıyoruz. Ve şimdi içimizi yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerekli olan bize bir adet limon sıkacağı. Gördüğünüz gibi. Bunun içerisine az bir şey, gördüğünüz gibi bakın, bir zeytinyağı. Parmağımızın yardımıyla da böyle bir bunu gezdireceğiz. Daha sonrasında, daha sonrasında Daha sonrasında bir miktar şu şekil, şu şekil alaraktan aynı açacağız bunu ince ince. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yavaş yavaş ince ince açacağız. İnce bir şekilde. Evet, bunu büyütüyoruz. Elimizin böyle parmaklarımızın ucundan böyle bir miktar büyütüyoruz, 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 büyütüyoruz. Büyüttükten sonra yavaşça hazır kalıbımızın içerisine sokacağız. Şimdi bunu içli köfte gibi düşünebilirsiniz. Ya ben bunu neden böyle yapıyorum? Çünkü bazı e, arkadaşlarımız, dostlarımız, yapmaya çalışan abilerimiz, ablalarımız yap ellerinden belki yapamazlar. Bu bir, bir nebze kopya çekmiş gibi oluyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak bu şekil. Şu şekil, şu şekil yapıyoruz böyle yavaş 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 yavaş. Sonra elimizin yardımıyla içinin kalıbına doğru şöyle şekil veriyoruz. Zaten içinde şekili var hazır. Sadece ettikten sonra arkadaşlar şu şekilde yana açık kalacak. Gördünüz mü? Şu şekil. Çünkü üzerine biraz sonra içine e, şeyi koyduktan sonra şu şekilde yavaşça elimizden topak çiğ köfte gibi sıkıp şu şekil. Gördünüz mü arkadaşlar? Hafiften düz olacak şekilde koyuyoruz. Tekrar bir parça daha hamur alıyoruz. Bunu da üst kapak yapacağız. Şimdi üzerine kapak yapacağız arkadaşlar. Çok lezzetli, çok güzel bir, e, bir yemek olacak arkadaşlar. Siz bile inanamayacaksınız nasıl yaptığınıza. Herkese tavsiye ederim. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Gezdik kanalı olan oğlum Eren'e desteklerinizi esirgemeyi esirgemeyiniz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Buna şu şekil kapağını kapataraktan gördünüz mü? Şu şekil. Hafiften şu şekil bastırıyoruz tavuğuna. Ve bir kaşık yardımıyla, bir kaşık yardımıyla şöyle görüyor musunuz? Şu şekil kesiyoruz. Kenarını hem yapıştırıyoruz. Gördünüz mü? Eşit bir şekilde. Hamurumuzu geri içine koyabiliyoruz. Görüyor musunuz? Şu şekil. Evet. Yapıştırdık. Şimdi bunu kalıptan çıkarma zamanı. Tabi bunu kalıptan çıkarttıktan sonra biraz sonra evet şu şekil vuraraktan gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Bu şekil şuraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, bir tane daha size göstereyim arkadaşlar. Evet, bir parça hamurumuzu alıyoruz. Bir miktar. Elimizin yardımıyla iki elimizin bir avucumuzun ortasına koyarak da bunu açıyoruz.
Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Açıyoruz. Yavaş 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 yavaş. Açtıktan sonra gördüğünüz gibi tekrar yağlı olan ve yağ bitmişse bir miktar daha yağ koyabiliriz. Görüyor musunuz? Şu şekil içerisine. Evet. Evet. Görüyor musunuz? İkinci yaptığımız, üçüncü yaptığımız biraz daha hızlı oluyor. Gitgide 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 eliniz alışacaktır arkadaşlar. Kenarına biraz çıkıntı da veriyoruz. Gördünüz mü? Eksik kaldı. Şurasını biraz bir parça hamurunu yapıştıracağım şu şekil. Heh. Evet. Tekrar elimize böyle çiğ köfte gibi bir, bir parça tavuk alıyoruz arkadaşlar. Yani çiğ köfte sıkarmışcasına şu şekil. Evet. Evet, bu da tamam. Tekrar buraya koyuyoruz. Bir parça daha hamurumuzu alıp yuvarlayıp üzerine tampa yapacağız. Kapak yapacağız yani hocam. Evet arkadaşlar. E, iki aydır belli Brezilya'da havalar çok acayip. Son yüz yılın soğuğu gidiyorken inan et, inanamayacaksınız. İki gündür belli otuz beş dereceleri görmekteyiz. Evet, iki gündür belli otuz beş dereceyi Brezilya'da görüyoruz. Gördüğünüz gibi şu elimden bu şekilde yaparaktan da bak görüyor musunuz? Bak şu şekil, şu şekil. Evet. Evet. Ya fazla fazla hamur olduğunu hissederseniz, anlatabiliyor muyum? Fazla hamur olduğunu hissederseniz, evet. Bak bu şekilde vuruyorum. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekil yaparaktan bir ailenize, bir misafirinize akşamın çok değişik bir e, yemek yapmış olursunuz. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra, evet arkadaşlar, şimdi bir adet yumurta ve bir miktar süt ile karıştırıyoruz.
Ve bir poşet yardımıyla içerisine galeta unu koyacağız. Galeta unu. Galeta ununu koyduğumuz görüyorsunuz. Poşette, torbada. Şu şekil. Elimize aldığımız bu hamurları bunun içine bandırıyoruz. Bandırdıktan sonra tekrar bunun içerisine al-, alıyoruz. Tekrar alıyoruz. Aynı işlemi yine yapıyoruz bu şekil. Sütlü yumurtamızın içerisine bırakıp tekrar poşetimizin içerisine atacağız. Evet arkadaşlar, bunları tek tek böyle yapıyoruz. Galeta unlarımızı çeviriyoruz. Ve bunları çıkardıktan sonra yağımızı altını açıyoruz. Yağımızın altını açıyoruz. Evet, bunlarımız da neredeyse hazır. Şimdi yavaş yavaş bunları kızartacağız. Evet arkadaşlar, bu sonuncuyu da alıyoruz bu şekil. Tekrar yumurtamıza bandırıyoruz. Yumurtamızdan sonra tekrar unumuzun içerisine atıyoruz. Galeta unu. Evet. Şimdi kızartma işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Biraz yağımız az olduğunu hissedersek biraz üzerine yağ ekleyebiliriz. Aynı bu patates kızartması gibi kızartacağız. Yağı fazla olması gerekiyor.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Nar gibi kızarıyor. Yavaş yavaş içerisine koyuyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Yavaş bir şekilde incitmeden, şeklini şemalini bozmadan. Evet, fazla bir parçalamadan arkadaşlar. Yağımız da ısındı zaten, belli oluyor. Biraz kızarsın. Kızardıktan sonra yavaş yavaş çevirerekten çıkartacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ocakta e, iç, pişerken, diğer ürünlerimiz pişerken bu arada size aynı şekilde peynirli de yapmayı düşündüm. Çünkü neden? Dediğiniz gibi herkes tavuk, et yemiyor olabilir. Bunun için alternatif olarak, alternatif olarak görüyorsunuz bak, görüyorsunuz, alternatif olarak da peynirli yapabiliriz arkadaşlar. Bu şekil. Evet, peynirimizi bol miktarda peynirimizi koyuyoruz. Peynirimizi de koyduktan sonra kapağını kapatacağız. Şu şekil kapak, kapak yapıyoruz hocam. Tampa yapıyoruz. Tampadan sonra şu şekil tekrar kaşığımızın şu şekilde kenarını kesip, kesip alıyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Fazlası, fazlalığını alıyoruz. Heh. Bu şekilde elimizden kapatıp yaklaşık bu tariften on beş adet, yaklaşık on beş adet e, artık siz bunu işçi köfte mi dersiniz? Ne dersiniz? İsminizi siz koyun. Bu şekil. Gördünüz mü? Hemen size bir tane daha yapayım bu şekilde peynirli. iki adet. Basit bir şekilde göstermek için pratik ve e, basit şu şekilde. Elinizi açıyorsunuz. Açtıktan sonra bir sefer daha bastırıyorsunuz. Ondan sonra bu şekilde getirip elinizi bir parmağınızın başucuyla bastıraraktan hafiften şekil vererekten, gördünüz mü arkadaşlar? Yavaş yavaş içine giriyor, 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 girdikten sonra evet, şimdi peynirimizi koyuyoruz. Çok basit arkadaşlar ya, pratik. Ya bak, ben ilk defa yaptığım halde Yapabiliyorum yani. Bir sıkıntı yoktur. Herkes yapabilir bunu. Yapamaz diye bir şey yoktur. Herkesin denemesini tavsiye ederim. Evet, hemen bir şekilde hamur alıyorum. Kapak için yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, kapağımızı kapatıyorum. Kapattım. Kapattıktan sonra hafiften şu şekil. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Peynirimiz de hazır. Buna şu şekil hafiften vurup çıkartabiliyoruz. Çıkarttık. Çıkarttıktan sonra sütümüzün içine boşaltıyoruz. Sütümüzün içerisine boşalttıktan sonra galeta unumuzun içine atıyoruz. Galeta unumuzun hava şu şekilde salıyoruz. İyice unumuzu beliyoruz. Beledikten sonra çıkartıyoruz. Tekrar bunu da atıyoruz diğerinde. Galeta unumuzun içerisine atıyoruz. Attıktan sonra sıkıştırıyoruz. Evet. Şimdi çıkartıyoruz diğerlerini. Çünkü onlar hazır oldu. Evet arkadaşlar. Evet. Çıtır çıtır gördünüz mü arkadaşlar? Bu yoğurttan, içeceklerin çok güzel gidecek. Soğuk içeceklerden, ayrandan çok güzel gider arkadaşlar. Evet. Çıtır çıtır oldu. Hiç patlamadı. Gördüğünüz gibi. Evet. Hafiften biraz da sıcak haliyle. Evet. Diğer peynirimizi de içine atıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, peynirimiz de oldu. Evet. Gördüğünüz gibi şu şekil. Hep beraber şu an şimdi tadına bakacağız. Görüyor musunuz? Bakın. Bu şekil. Bu tavuklu. Görüyor musunuz hamurunun ne kadar inceliğini arkadaşlar? Hamurunun inceliğini görüyor musunuz? Çıtır çıtır çıtır. Evet. Şimdi geliyoruz. Metin içine koyduğumuz metin peynirlerinden. Görüyor musunuz? Bakın. Bunu şimdi yemeyeceğim. Çünkü tahmin edemediğiniz kadar sıcak. İlk önce bunun bir tadına bakacağım. Tadına bakacağım. Hmm.
Nefis. Çok sıcak. Nefis arkadaşlar. Görüyor musun? Hamurunu çıtır çıtır ip ince, hala buharı çıkıyor. Nefis çıtır çıtır oldu. Aynı sanki dışında irmik varmış gibi çıtır çıtır sesler geliyor. Bu sırada fıstıklı kadayıfımız, fıstıklı fıstıklı baklavamız ve de kuru üzümden yapılmış kadayıfımız. Kuru üzüm kadayıfımız. İçerisine kuru üzüm koydum arkadaşlar. Siparişimiz vardı. Ee, Iraklı bir kardeşimizden. İlla ki de bana üzümlü yaptı. Kuru üzümlü yaptım. Evet arkadaşlar. Bir başka zamanda, bir başka videoda tekrar buluşmak üzere. Ee, herkese iyi günler diliyorum. Mutlaka bunu denemenizi arz ediyorum. Lütfen bana yorumlarınızı yazın. Abone olmayı unutmayın. Eren oğluma destek vermeyi de verirseniz çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar, sevgiler, saygılar.